Yaşamakla hayatta kalmak arasında bir fark vardır ya. İşte son üç yıldır tek başıma hayatta kalmaya çalışıyorum. Tek başıma dersem arkadaşlarıma ayıp olur aslında.
Ne var? Ne oldu?
Tango bar yapacağım ben burayı.
Küçük Armutlu'da tango var. <laughs> Süper. Süper.
Evliliklerin uzun süreli olması için beş S kuralı diye bir şey var. Sevgi, saygı, sadakat, sabır.
Beşinci ne?
Seks diyorum, seks, seks.
Ya başım ağrıyor diyorum Nihal'cim.
Çok acil para lazım. Ben banka soyacağım. Gittin mi kızım sen? Tek yol bu. Tek yol soygun.
Hazır mıyız arkadaşlar? Hazırız. Banka soygununa. Bir milyon. Çek o pis ellerini arkadaşımın üstünden. Bankayı soyuyoruz deme sakın bana.
Aa, nasıl tahmin etti?
Soyuyoruz ulan bu bankayı.
Banka soyacaklarmış kadın başlarına.
Ben geyik yaptım kızım ya. Hakim Bey'e de geyik yaptım dersin. Seni geyik tipi cezaevine sokar.
Siz var ya bu kafayla bir sikim soyamazsınız salaklar.
Çok ayıp yani. Hop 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 açın, manyak mısınız siz be?
At lan elindeki o silahı. Arkadaşını vururum. Nerede lan bu?
Asıl ben seni vururum.
Daha güzel, daha mutlu, daha adil, daha insancıl bir dünya için batsın bu dünya.
Yazıklar olsun, yazıklar olsun.
Kaderin böylesine yazıklar olsun.
Görülecek bir şey yok. Ben Kamran'dan eminim.
Ya da yüzleşecek kadar cesaretin yok.
Belki de nişanlısını dul Neriman'la paylaşmaya razıdır. O yüzden umursamıyordur.
O da bir ihtimal. Bu kadar açık fikirli olduğunu bilmiyordum.
Şu andan itibaren ağzından çıkacaklara dikkat edersen senin için iyi olur.
Tıp.
Feride?
Dur bakalım sen. Bak çok sürmez ince hastalığa yakalanırsın böyle fesatlıktan, kıskançlıktan.
Benden önce sevgili çalı kuşunuz kibrinden yakalanmazsa tabii o hastalığa. Oh ettim. Burnu Kaf Dağı'ndaydı, insin azıcık. Nefret ediyorum kibrinden, kendinden emin hallerinden. Zannettiği kadar özel olmadığını görsün. Mal devesi. Aman koş, yetiş ardından durdur zavallıcığı. İyilik yapıyorsunuz sanki. Görsün işte romantik aşığının gerçek yüzünü.
Sen gel bakayım.
Ne yapıyorsun?
Feride! Gidecek misin?
Gitmeli miyim?
Ben olsam durmazdım. Bak, Balez'in yalan söylediğine eminim. Kamran Bey'in sana duyduğu aşktan da eminim. Ama ne bileyim işte içine bir kurt düşmedi mi? Gidip emin olmak istemez misin?
Ben bu ihtimali düşünmeye bile utanırım Michel. Kamran'la hayatımı birleştirmek üzereyim. Bu saatten sonra ona itimatsızlık mı edeceğim?
Sen de haklısın hemşire ama ben olsam giderdim. Burada içim içimi yiyeceğine gidip emin olurdum.
Yok. O sırrın lafına uyup gecenin bu saatinde Neriman'ın kapısına gitmeyeceğim. Kendime ve Kamran'a bu saygısızlığı yapmayacağım Michel. Yapmayacağım.